Şimdi size yıllarca duyduğumuz ve öğrendiğimiz şeyden bahsedeceğim. Allah bile affediyorsa biz kimiz ki affetmeyelim? Canım, şöyle bir şey var. Allah zaten sevgisi o kadar büyük ki, bize o kadar zerre sevgi verdi ki, bize o kadar zerre sevgi verdi ki biz bu sevgiyle hani etrafımıza neşe saçabiliyoruz. Ee, sımsıkı sarılabiliyoruz sevdiklerimize. Ki zerresi bu. Allah'ın sevgisini düşünün. Allah'ın affediciliğini düşünün. Biz kimiz ki onun kadar sevgi dolu olalım, affedici olalım? Kimiz ki? O yüzden böyle bir saçmalık yoktur. Allah çok sevgi dolu, çok affedicidir. Ama maalesef ki biz e, insanız. İnsani duygularımız var. Ve e, Allah affedebilir ama biz bazı şeyleri kaldıramayabiliriz. İnsanlar, daha doğrusu bazı kişiliksizler, bazı şeytanlaşmış insanlar diyeyim, e, öyle bir ruha sahipler ki, öyle bir siyah bir kapkara ruha sahipler ki, öyle bir hani şeytanın pabu, hani deriz ya, şeytanın pabucunu ayağına ters giydirir diye. Yani öyle bir insandan çıkmışlar ki onlar, o, o denli, o derece insanlar bizim gibi iyi insanların kalbini çok fena kırabiliyor. Çok fena zedeleyebiliyor. Ve bir süre sonra insanlara güvenimiz kalmayabiliyor. Bir süre sonra çok acı çekip her şeyi silip atabiliyoruz ve e, önümüze bir set çekebiliyoruz. Bir duvar örebiliyoruz. Bu yüzden de asla e, bu iki şeyi karıştırmamak lazım. Allah çok affedicidir. Evet. An- onun çok sevgisi vardır. Ancak bize onun bize kendinde olan sevginin, affediciliğin zerresini vermiştir. Bize bunu uygun görmüştür. Bu yüzden de e, daha fazla uzatmak istemiyorum. Bu yüzden de e, biz insanız, insani duygularımız var ve kırılıp incinebiliyoruz. E, affetmememiz o kadar normal ki eğer bir insanı affedemiyorsanız bırakın kendinizi zorlamayı, affetmeyin. Eğer ki büyük bir hata yapıldıysa size, büyük bir yanlış yapıldıysa hata yine telafi edilebilecek bir şey. Ama yanlış, yanlış telafi edilebilecek bir şey değil. O yüzden de büyük bir yanlış yaptıysa bir şeytanlaşmış varlık size, o zaman kapatın gitsin o defteri. Hiç uğraşmaya gerek yok. Zaten sizi üzen, kıran bir insan, ee, sizi üzen, kıran bir insana kendinizi açıklamanıza gerek yok ya da kendinizi açıklamanızı bırakın. Ee, ona ona sizin ne kadar kırıldığınızı anlatmanıza dahi gerek yok. Çünkü zaten o isteyerek yapıyor. O sizin ne hissedeceğini biz, biz, ne hissedeceğinizi bilmeden yapmıyor. O onu isteyerek yapıyor. Sizi özellikle kırmak için yapıyor. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Hepinizi öpüyorum. Ee, koşulsuz sevgiler. Kucak dolusu sevgiler diliyorum.